Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle bugün Extreme Car Driving Simulator'ı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar günlük ödüllerden artık şöyle arkadaşlar alalım on bin liramızı. kırk yedi bin liramız oldu. Tam kırk yedi bin lira. Ben offroad yapmak için bu arabayı istiyorum. Bu araba lazım. Hatta bu arabayı alacağım. Ben kaç liramış? yetmiş yedi bin. Bugün Tigene süreceğiz. Çünkü arkadaşlar şu araba var ya, ben şu arabayı heh. Var ya, beyaz çok yakışıyor. Beyaz alınca bu gidiyor. Bak burada beyaz yok mesela. Bu rengi kalsın. Arkadaşlar yanlışlıkla üç yüz coin almaya tıklamışım. Neyse. Sürekli. Ay yuh yuh. Ne olmuş ya? Burada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar otuz abone oldum. Nasıl oldum ben de bilmiyorum. Of ekstremi of. Abi bağlantı yok ne ya? Bağlantı yok diyor. Ne alaka? Uf uf. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel drift attım. Lan. Hayır abi çarpmasa ama kaç kere kaç kere araba çarptı ya? Kaç Bu araba drift atması çok, abi kaç kere araba çarptı ya. Üçten süreceğim abicim. Abi ya. Bir dakika dur hop. Bu sefer kötü yaptım çünkü orada durmuştu.
Hoppala. Buraya geldik. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Benim bir tane eski videomda. Nasıl lan? He arkadaşlar benim bir tane eski videomda şey yapmıştık. Böyle bir direkt direkt düşüyor falan demiştik. İlk videomda mı? İkinci videomda mı? Lan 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 direkt düşüyor. Direkt düştü. Şöyle gerek şu direğe düştü. Abicim yürü git ama ne yapıyorsun? Trafik kuralına uymuyor musun? Allah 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 direkt düşüyor. Abi kafamıza düştü direkt. Direkt kafamıza düştü ya. Ben, benim çünkü bu Extreme Car Driving'de tam dört bölüm çektiğimiz için dört bölümde de hep direkt çarptı bana da arabalar, yuh ama sizin de ya. Burada ne arıyorsunuz siz? Airport'tan falan dönüyorsunuz. Airport'a bir tek ben mi geliyorum Allah Allah. Şimdi bak şu arabayla çok güzel drift yaparım ben. Üf, yalnız ne drift attım bak bak. Bak iyi izle drift bak. Üf, gördün drift'i. Dur. Şuradan çıkak da. Arkadaşlar bak, bak çok güzel drift atacağım. Aynen dur dur atma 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 tamam. Abi bak drift atmak için de böyle dümdüz bir alana lazım da. Uf, çok güzel drift attı. Bu hep araba drift atıyor ya. Normal biliyorsunuz. Şimdi çok güzel drift atar. Bak hani normalde. Oğlum bir dur. Bak. Ha, car parking, car parking'deki arabadan daha çok drift atar. Oğlum bir dur ya, Allah Allah.
Bir tane çevirdim lan daha. Bu ne kadar artacak? Dur bir dakika. Böyle çok güzel araba tamam ama çok drift atması kötü yani. Ben sabaha kadar al burada böyle yaparım. Uçak versus ben. Uçak çok yavaş ama. Uçağı böyle böyle geçerim ben abi. Ödül beş bin mi? Ne ara bu kadar arttı bu falan ya. Ben alırım ki o zaman kolay. Drift attım ve başlat dedim, hadi bakayım. Bu bir. Uf, yalnız. İki. Bu oyundaki ilk araba bu arada. Bu üç. Bu dört. Bu göt. Yapamadık. Abi şu oyun. Ne oyun diyorum. Heh işte tamam. Şu kaçsa kaç. Unuttum. beş miydi altı mıydı? Şu altı değil biz. Şu yedi. Da son. Çünkü böyle son oluyor. Ödül beş. Tamam ver ver. beş yüz ne lan? Çok az değil. Şu yoldaki şeyleri alacağım. Paraları. Bak, bak bir sürü para var. Of, drift de aldım. Şunu da alacağım. Lan dur abicim, çok drift atıyor bak. Kaymayı da açmamış. Şunu nasıl alacağım abi, o direği direği?
Şöyle mi alacağım? Yo, nasıl alacağım? Şunu alak da şuradakini alak. Anladım nasıl alacağımızdan. Şu rampalar var ya, oradan atlayacağız. Ben bir kere onu almıştım. Ama o kadar çok drift atan bir arabayla nasıl alacağım? Hadi lan abi. Kolayları alak ilk. Bu araba drift atıyor ama ya. Bu arabayla zor ya. Şunu alak. Tamam dur şöyle geçelim. Pardon böyle. Lan oğlum geri giderken drift atma belki ya. Allah Allah. Neyse dur. Şuradan şöyle geçek. Biraz şöyle. Abi bu sefer şey oldu. Orayı nasıl alacağım? Baksana havaya kalkınca da olmuyor. Neyse dur. Orayı almayak. Biz şunu alak. Oha ne olmuş ne olmuş. Hadi bölüm beş arkadaşlar. Uf, drift'te de aldım. <coughs> Tam elli dört bin liramız oldu. Geri gidelim. Bu sefer doğru yöne döndük. Bir şey diyeceğim abi, bu ne? Bu ne öyle havada? Direk falan da yok üstünde. O direğe düşelim, düşürülür mü? Dur. Direği düşüreceğim abi. Direği. Direği düşürelim. Neden düşürmüyoruz? Bizim araba yamuldu lan. Direkt düşecek abi. Abi direkt düşmüyor ya. Direkt düşerse alırdık. Şu havada bir altın var, onu alacağım. Ona kolay alırız abi.
Tamam, aldık. Yalnız ne olmuş bura? Bak. Keşke o düşündüğüm görüntüler olsa. Bakın abi, bunun havasına çıktım. Bak her yeri görebiliyorum. Hoppa. Şunda da bir altın var. Anam alamadım onu. Şuradakini alalım. Lan dur hadi tamam ya. Çok drift atan bir arabamız olduğu için abicim. Oha, arabanın kapısı kırıldı bir dakika, nasıl oldu oğlum? Allah bin beş yüz elli kilometre yaptık. Ha yok, bin yüz elli kilometre yaptık. bin beş yüz elli ne oğlum? bin beş yüz elli ne? O kadar yapan var da. Biz daha iki bin bile yapamadık. bin iki yüz bile yapamadık. Neyse ama ben de iyi oynuyorum yani. Yani bu tüm arabalar var bende. Yani üç araba eksik o kadar. üç araba eksik o kadar yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomu kadar. Hepinizi seviyorum. Bye bye.